Wallis ve Futuna, resmi adıyla Wallis ve Futuna Adaları toprakları, Güney Pasifik Okyanusu'nda, Fiji'nin kuzeydoğusunda ve Samoa'nın batısında yer alan bir Fransız denizaşırı topluluğudur. Videoya başlamadan önce kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. 3 ana volkanik adadan ve çok sayıda küçük adacıktan oluşan bu bölge 142 kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahiptir. Wallis ve Futuna, Polinezya kültürü ile Fransız yönetiminin benzersiz bir karışımını sunar ve 3 geleneksel krallık tarafından yönetilen nadir bölgelerden biridir. Kuzeydoğu'da Wallis Adaları ve güneybatıda Horn Adaları olmak üzere iki ana ada grubundan oluşur. Bu iki ada grubu arasında yaklaşık 260 kilometre mesafe bulunur. Adalar volkanik kökenlidir ve tropikal bir iklime sahiptir. Wallis Adası nispeten alçak bir volkanik adadır ve çevresinde bir lagünle birlikte 20'den fazla küçük adacık bulunur. En yüksek noktası 145 metre ile Lulu Fakahega Tepesi'dir. Futuna ve Alofi ise daha dağlık bir yapıya sahiptir. Futuna'daki en yüksek nokta 524 metre ile Mont Puke'dir. Alofi Adası tatlı su kaynaklarının eksikliği nedeniyle neredeyse tamamen ıssızdır. Wallis ve Futuna'nın tarihi yaklaşık M.Ö. 850 ile 800 yıllarında Lapita kültürüne ait buluntularla başlar. Avustronezya halkları Polinezya'nın ilk yerleşimcileridir ve adalarda seramik kalıntıları bırakmıştır. 15. ve 16. yüzyıllarda Tonga istilaları özellikle Wallis'te dil ve kültür üzerinde derin etkiler bırakmış. Futuna ise daha çok Samoa kültürüyle bağlantılı kalmıştır. Avrupalılar adaları 17. yüzyılda keşfetmiştir. Futuna ve Alofi 1616'da Hollandalı kaşifler tarafından keşfedilmiş ve Horn Adaları olarak adlandırılmıştır. Wallis Adası ise 1767'de İngiliz kaşif Samuel Wallis tarafından ziyaret edilmiş ve onun adını almıştır. Fransızlar 1837'de Katolik misyonerlerin gelişiyle adalarda kalıcı bir varlık kurmuş ve nüfusu Katolikliğe geçirmiştir. 1842'de yerel isyanlar üzerine misyonerler Fransa'dan koruma talep etmiş ve 1887 ile 1888 yıllarında Uvea, Sigave ve Alo krallıkları Fransız himayesine girmiştir. 1917 yılında adalar Yeni Kaledonya kolonisine bağlı bir Fransız kolonisi haline gelmiş, 1961'de ise deniz aşırı bölge statüsü kazanmıştır. 2003'ten bu yana deniz aşırı topluluk olarak tanımlanmaktadır.
1959'da yapılan referandumda ada halkı Fransa'ya bağlı kalmayı neredeyse oy birliğiyle kabul etmiştir. Wallis ve Futuna, Polinezya kültürünün zengin bir temsilcisi olup Samoa ve Tonga ile benzerlik taşır. Wallis daha çok Tonga, Futuna ise Samoa kültürüyle bağlantılıdır. Adaların toplam nüfusu yaklaşık 11.151 kişidir. Nüfusun %96'sını Polinezyalılar, %3'ünü Fransızlar ve geriye kalan %1'ini diğer etnik gruplar oluşturur. Resmi dil Fransızca olsa da yaygın olarak konuşulan ortak diller Walisian ve Futunan'dır. Nüfusun %59'u Walisian, %28'i Futunan ve %13'ü ise Fransızcayı ana dil olarak konuşmaktadır. Ada nüfusunun %99'u Katoliktir. Geleneksel yaşam oval şekilli, saz çatılı evlerde sürer. Balıkçılık ve tarım temel geçim kaynaklarıdır. Kava ritüellerde kullanılan popüler bir içecektir. Tapa kumaşı sanatı özellikle Wallis'te öne çıkar ve dut ile ekmek ağacı kabuğundan yapılan bu el sanatı Pasifik bölgesinde talep görür. Wallis ve Futuna 3 geleneksel krallık tarafından yönetilir ve bu krallıklar Fransız idaresiyle birlikte çalışır. Başkent Matautu, Wallis adasında yer almaktadır. Fransa Cumhurbaşkanı bölgenin devlet başkanıdır ve bir vali tarafından temsil edilir. 20 üyeli bölgesel meclis sosyal ve ekonomik konularda karar alır. Ancak bu kararlar valinin onayına tabidir. Bölge Fransız Senatosu'nda bir senatör ve ulusal mecliste bir temsilci ile temsil edilir. Geleneksel krallar arazi mülkiyeti ve kültürel meselelerde yetkiye sahiptir. Wallis ve Futuna'nın ekonomisi büyük ölçüde Fransa'dan gelen mali yardımlara dayanır. Nüfusun %80'i tarım, hayvancılık ve balıkçılıkla geçinir. Turizm, coğrafi izolasyon ve sınırlı altyapı nedeniyle düşüktür. Para birimi franktır. 18 ile 30 yaş arası gençler iş fırsatları için genellikle Yeni Kaledonya'ya göç eder. Wallis ve Futuna 2003'ten beri deniz aşırı topluluk statüsündedir ve bağımsızlık talepleri yok denecek kadar azdır. Ancak bölgesel meclise daha fazla özerklik verilmesi tartışılmaktadır. Adalarda sağlık hizmetleri ücretsizdir. Ciddi sağlık sorunlarında hastalar Yeni Kaledonya, Avustralya veya Fransa'ya sevk edilir. Bölge, biyolojik çeşitliliği korumak için sıkı bitki sağlığı düzenlemelerine sahiptir. Ormansızlaşma, özellikle Futuna'da erozyona neden olan ciddi bir sorundur.
Alofi'de ise ormanların %60'ı korunmuştur. Wallis ve Futuna, Polinezya kültürünün ve Fransız idaresinin bir birleşimini sunan doğal güzellikleriyle büyüleyici bir bölgedir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.